Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize mutlu günler. Yeni oyunumuz vardı biliyorsunuz. SCANİA Truck Driving Simulator The Game diye ilk test yapmıştık ve serbest sürüşe geçiyoruz. Evet, şöyle serbest sürüş diyelim. Burada hem teslimat var hem de ek bölüm Scania test alanı diye. İlk bölüm test alanı olmuştu ve teslimat işaretledik. Böyle kırmızı olacak. Evet, sürmeye başlayalım. Şimdi kırmızı işaretli dorsemizi bağlayacağız. İşimizi teslim edeceğiz. Ve ondan sonra yeni bir iş almak için yolumuza devam edeceğiz. Evet, şehrin içinde ve civarındaki yerlerde her zaman size uygun nakliye işleri bulabilirsiniz. Farklı zorluklara sahip iki tür görevden birini seçebilirsiniz. Evet, buraya geçelim dilerseniz. Kolay görevler haritada yeşil bir noktayla gösterilmektedir. Ama biz tabii ki işin zorundayız. Zor kısım olarak söyleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi bu aynalar yine F1, F2 değil, sadece F2'den ayarlanabiliyor. Evet, şu anda yeşil alan var. Biz şimdi gidelim hemen şu Bismillah dedik. Yine Scania'yla gidiyoruz. Bu sefer artık görevimiz var. Gördüğünüz gibi şirketlerdeyiz. Evet, şöyle ikinci bölüm olarak hayırlı olsun diyelim. Evet, birinci bölümde test sürüşü yapmıştık. Artık şehre indik. Bakalım şehirde bizi neler karşılayacak. Tabii ki şöyle şirketten de gidiyoruz. Hemen sinyalimizi vereceğiz. Aynen şöyle sola doğru döneceğiz. Hemen ileride sağda. Evet, martı seslerini duyuyorsunuz. Şöyle sinyalimizi verdik. Şöyle sağa doğru gidelim. Bakalım nasıl bir yük alacağız. Ve kaç kilometre yol gideceğiz bilmiyoruz tabii ki. Yani şu anda gördüğünüz bütün yeşil alanlar şöyle. Yani gördüğünüz bütün yeşil noktaların hepsi birer şirket. Gidip oradan işimizi alacağız.
Evet, bakalım şirket nerede tam olarak? Sola dönüp normalde orada olması lazım ama sağ tarafta. Evet, yani şöyle baktığımız zaman sağa doğru dönüp ileride gördüğünüz gibi orada da var ama biz hemen bu yakındaki şirketten ilk işimizi alalım. Evet, buradan sağa döneceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi dorsemiz orada. Yani yeşil olan her yerde dorseler hazır. Aynen şöyle geçelim. Evet. Güney Doring Grey Merkez. Güney Lerdom. Evet. Görev bilgisi. Onu da şöyle hemen normal 3'e basıyoruz. Şöyle gidelim. Evet, ışınlanma yok tabi bunda. Onu da söyleyeyim. Evet, dorsemizi bağladık. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, ikinci bölümümüz hayırlı olsun. Dışarıda da bayağı bir ses varmış. Şöyle gördüğünüz gibi çıkış burada. Evet, şirketten çıkıyoruz. Bayrağı gördüğünüz gibi bayrağa doğru gideceğiz. Evet, şöyle yani daha da çalışacağız tabii ki oyun için. Mesela yer ayarlama falan. Evet, şöyle mecbur soldan gideceğiz. Dediğim gibi haritayı çok dikkatli incelemek lazım. Yani yolları tamamen ezberlemek için.
Evet, artık trafikteyiz. Birinci bölümde test vardı. Yeni oyunumuz. Evet, aynen böyle. Evet, dorseyi işaretlenmiş alana park edin demiş. Şimdi biz buradan sağa döneceğiz. Aynen. Şöyle sinyali verelim. Zaten SCS arkadaşlar yapımcısı oyunun. Evet, Scania Driving Simulator The Game 2021. Evet, gördüğünüz gibi yani şehir içindeki sesler falan onlar da eklenebiliyor oyuna. Evet, buradan sağa dönelim. Yani yolu da biz belirliyoruz zaten. Bayrağın önüne doğru. Evet, fena değil yani, gayet güzel diğer tır oyunlarına göre. Bence güzel. Evet, buradan biz sola dönüş yapalım. Çok güzel bir köprü olmuş. Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Evet, buradan da sola dönelim. Tabii ki daha çeşit var biliyorsunuz. Yani ehliyet alma böyle kısa kısa şeyler var. Park etme, sinyal verme vesaire. Ona da katılabiliyorsunuz eğer dilerseniz tabii ki. Ama serbest sürüş en güzeli. Hem teslimat hem de test alanları var. Test alanları da birinci bölümümüzde zaten. Evet, biz buradan sağa doğru dönmeyelim, devam edelim. Evet, hız sınırı ihlal etmişiz gene.
Evet, yeşil ışık yandı. Şimdilik düz devam edelim. Muhtemelen ileriden bayrağın oraya bir giriş vardır. Tabii ki 3. bölümde farklı bir tır alabiliyorsam onu da deneyeceğiz. Yani Scania üzerine kurulmuş bir oyun. Evet, M harfiyle şöyle haritayı yakınlaştırabiliyoruz. Evet, şu anda bayrağa doğru gidiyoruz ama bayrak hiç yakınlaşmıyor. Evet. Şöyle uzaklaştırınca da bayrak bayağı bir uzak kalıyor. Yani bunun haricinde yapacağımız bir şey yok. Mecburen bayrağın olduğu yere kadar gidiyoruz. Dediğim gibi en azından şu navigasyonda iş aldığımız zaman bizi götürecek bir çizgi olsa daha iyi olurdu. Şimdilik gidiyoruz bakalım nereye kadar gidecek bu yol. Ama ileriden sağa doğru yol gösteriyor. Evet, ilk teslimatımız olacak nasip olursa. Evet, yeşil olan gördüğünüz gibi sağ tarafta da bir yer var. Şöyle, evet. Yani her yerde bu yeşil olan yerlerde gördüğünüz gibi hazır. Direkt tırımızı yanaştırıyoruz. Yükümüzü alıyoruz. Bu kadar kolay, güzel bir oyun diyebilirim. Evet, bayrağımızın yerini gördük. Şöyle bir gidelim. Evet, dilerseniz iki tane teslimat yapalım. Önce bu, evet, kargomuzu, dorsemizi teslim edelim. Hemen hemen yaklaşık 10 dakika falan oldu galiba. Evet, şöyle. Evet, yollar falan gördüğünüz gibi güzel. Hava ışıkları biraz sıkıntı ama o da herhalde zaman geçtikçe yavaş yavaş toparlanıyor görüntü olarak. Yani ETS 2'deki gibi ayar yapamıyoruz maalesef, hava ayarını değiştiremiyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi hep Scania var. Evet, benzin de en azından az yakıyor. O da güzel. Az yakması. Evet, hız ihlali yapmışız yine. Evet, tabii ki bu şeyler eksik yani. En azından şu navigasyon rengi dorseyi aldıktan sonra bir de kilometreyi gösterecek bir şey olmuş olsaydı daha güzel olurdu. Şimdi buradan sağa dönelim.
Evet, maalesef ikinci teslimata da gerek kalmadı. Çok fazla uzun olmasın. Evet. Ya da ikinci bölüm olsun. Üçüncü bölümde evet, yol çalışması varmış. Üçüncü bölümde iki tane teslimat yaparız. Evet, en azından yani bir teslimat da uzun sürebiliyor. O da güzel bir şey. Şöyle hızlı ilerle yapmayalım. Evet, gördüğünüz gibi ileride bayrak gözüküyor. Biz de köy yerindeyiz. Hız limiti 50. Şöyle dışarıdan gidebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, onlara gerek yok. Alamıyoruz. Evet, horoz sesleri, tavuk sesleri. Evet, iki yerden de gidebiliriz ama biz soldan gidelim dilerseniz. Aynen. Evet, yani çevre sesleri çok güzel olmuş. Onu söyleyebilirim. İşte horoz, diğer araç sesleri falan. Evet, şöyle sağa doğru geçelim. Tek yön zaten burası.
Evet, dediğim gibi en azından bu da değişik bir oyun. Fena bir oyun değil. Bu da ilk teslimatımız yeni oyunumuzda. Tabii ki ETS 2'den de güzel bir mod gelecek. Onu da söyleyeyim. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleriniz açık olsun ki size de yayınladığım zaman videolar hemen düşsün ekranınıza. Evet, şöyle. Evet, tabii ki her zamanki gibi yanaşmayacağız. Otomatik. Şöyle duralım. O otomatik. Bir de onunla sizi bekletmeyeyim. Şöyle. Evet, parkımızı yaptık. 10 puan aldık. Bence evet, şu ışıklar da giderse eğer çok güzel olacak. Evet, şimdilik böyle aracımızı stop edelim. Of, dünya varmış. Evet. SCANİA Driving Simulator oyunumuzda ikinci bölümü bu şekilde tamamlamış olduk. Yine Scania vardı altımızda. Dorsemizi aldık, buraya getirdik. Gördüğünüz gibi bir sürü iş var. Daha orada yeşiller, gördüğünüz gibi her yeşil bir iş demektir. Demin de zaten benzinlikte gördük. Hazır dorse orada bekliyor bizi. Gidiyoruz, alıyoruz işimizi. Tamam, bitti o kadar. Evet, dediğim gibi yeni bir daha gece sürüşlerimiz falan olacak muhtemelen. Zamana biz hiçbir şekilde el atamıyoruz. Daha da yeni bir şeyler varsa onları ben tekrar devam edeceğim araştırmaya. Ama şimdilik videomuzun sonuna geldik. İkinci bir videoya gerek yok. Tadında bırakalım. Evet, üçüncü bölümde görüşmek dileğiyle. Şimdilik benden bu kadar. Bildirimleri açmayı, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.